Merhabalar değerli dostlar. Gündem Masası'na hoş geldiniz. Evet, gündem tüm hızıyla devam ediyor. Operasyonlar devam ediyor. Bir pazar günü şöyle bir es verdik ama cumartesi akşamı yine bazı görüntüler düştü. Ben buradan yayınlayamıyorum. Sosyal medya hesaplarımdan da yayınlayamadım. Ee, birinin telefonundan, yani emniyette şu anda gözaltında veya işte tutuklananların telefonundan çıktığı iddia edilen, e, savcılık da bunu yalanlamadı. E, bir takım işte parti görüntüleri var. Gerçekten çok kötü. Kadınların kıyafetleri, bildiğiniz hani o gece kulüplerindeki adi partiler var ya, onlardan o görüntülerle alakalı, onunla, onun gibi görüntüler böyle bomba gibi düştü. Fakat yani tabii bir takım şeyler var, sesler var, şunlar var falan filan. Yani şimdi öyle bir şekle geliyor ki bu, bu iş aslında bunun sosyolojik boyutu var. Birazdan ona değineceğim. Ee, şimdi bu operasyon aslında bize şunu da gösterdi. Şimdi bizler de biliyorsunuz bu yasaklı madde operasyonları hep böyle gecekondu semtlerinde, işte fakir dediğimiz yani muhitlerde, e, fakir kelimesini sevmiyorum ama daha iyi anlatabilmek için kullanıyorum. Çünkü öyle manşetler, işte bir fakir mahalleden çıktı, orada çocuk ziyan oldu, öyle oldu, böyle oldu diye hep, hep yıllardır gerek filmlerde gerek şeylerde, filmlerde hani az buz ucundan böyle bu maddeyi kullanan sahneler falan ama genelde bu e, bunu kullananlar çoğunlukla işte kenar mahallelerde oturan, ihtiyaç sahibi olan, fakir diye nitelendirilen, serseri olmuş, şu olmuş, bu olmuş diye hep yıllardır gözümüzün önüne geldi. Ama belki de bu operasyon şunu gösterdi. Yani her türlü imkana sahip, uçağı bile olan, işte şöhreti olan, parası olanların e, hayat tarzının hangi kesim olursa olsun, bu arada tekrar ediyorum, Mehmet Akif Ersoy hiçbir zaman AK Partiliyim diye e, ortaya çıkmadı, AK Partiliyim de demedi. Ha, sıkışan hemen e, nasıl Şeyma Subaşı tesbihe, Kur'an'a sarılıyor veya Özlem Özder de zamanında işte altınlar değil bak bunlar imitasyon deyip kur, çekmeceye açıyor, aa tesadüf Kur'an çıkıyor içinden falan. İşte başlarına bir şey geldikten sonra ben İmam Hatip mezunuyum, yok ben muhafazakarım, sen muhafazakar olsan öyle olmazsın. Hadi onu geçtim, yani onları konuştuk zaten. Fakat burada e, toplum aslında şunu gördü, yani gözünüzde büyüttüğünüz ki büyüklerde yani baktın maddi, maddi, maddi olarak her şeyleri var, şu var bu var, hatta iddialara göre e, Gariboğlu soyadlı kişinin şoförünün çıkan işte yazışmalarında Defne Samyeli'nin kızlarından bir tanesinin de yani özel konuk, özel ağırlanacak konuk diye vardı. Bunların nasıl bir hayat yaşadıkları, vitrinde size gösteriyorlar. İşte şöyle ünlüler, ay çok düzgünler, şöyleler, böyleler. İşte geçen ünlüler operasyonunda Defne Samyeli kızlarını bir anlattı, bir anlattı, bir anlattı. Zannedersin hepsi Rahibe Teresa. Öyle mi değil mi bilmem. İşte çıkacak mı o? Dediler ki işte telefondaki listeden o çıktı. O da itiraz etsin. Şimdi bunlar nereden kaynaklandı? Sercan adındaki bir e, sosyal medya fenomeni ama aşırı lüks yaşayan bir sosyal medya fenomeninin e, WhatsApp yazışmalarından ve Telegram yazışmalarından çıktı. Şimdi tabii şimdi bir soru soruyorlar. Diyorlar ki işte bunun şusu nerede, bunlar kullanıyor da yapıyor da bunun. Emniyet sessiz sessiz takip eder. Zaten emniyet sadece kullanıcıları tedaviye yolluyor ve kontrol ediyor idrar testiyle her ay. Ama onun dışında emniyet e, bunlarla zaten onların temin ettiklerine ulaşmaktır hedef ve emniyete bunlar devlete akıl veriyorlar. Neyse, sonuç itibariyle değerli dostlar, e, gelinen noktada e, o hep bu tüm kötülüklerin ya da bu keşmekeşliklerin e, fakir ve kenar mahallelere yıkılan e, sorumluluğu bu sefer e, şöhretli ya da maddi olarak zengin olanların e, para ve güçle nasıl sapıttıklarını da aslında bizim önümüze serdi. Sosyal medyada ultra lüks hayatlar yaşayan, işte bu şimdi birazdan geleceğim, Hürriyet'teki köşe yazarı olan kişinin tavırları özel uçaklarda falan. Ya nasıl bir hayat yani, bizim de arkadaşlarımız, dostlarımız var ama böyle bir hayatları yok. Bak hem çok zenginler e, olsa bile zaten yanlarında bu tipleri taşımıyorlar gibi gibi. Bu arada e, son dakika bu sabah itibariyle Yusuf Güney e, savcılığa gidip ifade verdi. Savcılıktan da adli tıpa saç örnekleri ve kan örnekleri alınmak üzere gitti ve Yusuf Güney bu örnekler alındıktan sonra e, serbest bırakılacak. Bu zamana kadar niye ortam, ortada, ortada yoktu? Orası ayrı bir konu, sanıyorum astral bir seyahatteydi. Daha önce vermiş olduğu röportajlarda da işte ben ortadan kaybolacağım, beni kimse bulamayacak falan, o ayrı bir dünyada. Yani kullanıyor mu kullanmıyor mu çıkacak. Aynı şey Saadettin Saran için de geçerli. İşte bazı tweetler atılmıştı. Bence e, algı operasyonu diyorum ya size her zaman günümüzün en önemli şeyi. Mesela şu tweetler atıldı Saadettin Saran'ın ifadeleri çıkmadan. Adam sigara bile içmiyor, sporcu ama kendi ifadesinde yazışmaları kabul edip işte e, pro ve e, şarap içtiğini kabul etti. Yani niye böyle birdenbire? Ha, bu adamın burada <coughs> Dahili nedir, ne kadardır, verdiği ifade ne kadar inandırıcıdır? Yani aralarında konuştuğu konuşmanın bir film repliği ve şakalaşma olduğunu iddia ediyor. Savcılık bunun peşinde. Bakalım ne çıkacak? Ama bir grup onu e, sevenler, tamam sevin, yine adamın suçsuzluğunu savunun ama sigara bile içmiyor, işte sporcu, altmış yaşında helikoptere sar, e, asılıyor, evet doğru sporcu ama e, baktığın zaman bayağı böyle sporcu tiplerinde bunu kullandığını görüyorsunuz. Ha, kullandı kullanmadı bilemem ama adam ifadesinde alkol ve puro, bunun yanında da tabii puro içen sigara içmiyor belki, böyle tükettiğini kabul ediyor. Gibi gibi. Yani bizde de ülkede şöyle bir şey var. Kendi sevdikleri ve taraftarı olduğu bir insan böyle olduğu zaman konduramıyorlar. Ya adam içiyormuş işte, size mi gösterecek pro içerken? Mesela ben de şimdi Saadettin Saran bakış açısına bakıyorum. Adam keyfine pro içiyordur, sigara. Bunu sizinle paylaşmak zorunda mı? Size paylaştığı kısmı sporcu kısmı, Fenerbahçe Spor Kulübü, iş adamı şuydu buydu bilmem ne. Ama bunu sizinle paylaşmak zorunda da değil. Mesela şarap içtiğini sizinle paylaşmak zorunda da değil. Ama siz o paylaşmıyor diye onun içmediği için böyle neredeyse yemin edecekler. Öyle bir durum söz konusu oldu. Neyse işte Yusuf Güney de şu anda saç ve kan örnekleri verecek ve ondan sonra serbest bırakılacak. Bakalım onun ifadesinden neler çıkacak. Şevval Sam'dan hala haber yok. Şevval Sam e, Cuma günü bir güzellik yarışması vardı. Oraya gelecekti. Orada jüri üyesiydi. Fakat bu olay patlayınca gelmedi. Annesiyle sosyal medyadan kıyafet pazarlamayı tercih etti. Ve e, hala da gelmiyor. Aynı şey Şeyma Subaşı için de geçerli. Ondan da ses seda yok. Tık yok. Ülkeme döneceğim. Ne zaman? Bak Saadettin Saran ne çıkar sonucu bilemem ama adam öyle veya böyle kalktı gece ikide özel uçakla transfer anlaşması mı ne yapıyormuş, onu yarı bıraktı geldi. Ha bu onun masum olduğunu göstermez ama bu konuda adam çünkü kriz yönetimi biliyor, iş adamı. Anlatabiliyor muyum? Diyor ki tamam kendi biliyor diyelim, bu konuda kendisinde de suç çıkacak ama diyor ki benim iyi niyet göstermem lazım. Adam gelip krizi yönetiyor. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Bak bunda dahili olsa bile adam çünkü iş adamı, tamam mı? Aklı çalışıyor ama bunlar neyi yönetiyor? Dün size söyledim. Yani o altmış günlük süreyi mi bekliyorlar? altmış gün geçince kanım da çıkmayacak, çıkıyor. Saçımı boyatınca çıkmayacak. Al Ela Rümeysa Cebeci'nin çıkıyor. Daha bomba bir haber size söyleyeceğim değerli dostlar. Çok enteresan bu Ela Rümeysa Cebeci'nin tabii ki henüz resmi itirafçı olmadı ama zaten WhatsApp'ı bir itirafçı gibi çıktı.
Ha bu arada Saadettin Saran'la alakalı bir şey söyleyeyim. Bugün e, TÜGVA basın toplantısı yapıldı. Bilal Erdoğan ile birlikte kulüp başkanları da vardı o basın toplantısında. Fakat e, Saadettin Saran yoktu. Bunu da bilgi olarak geçeyim size. Bu arada Sabah gazetesi haber koordinatörü Abdurrahman Şimşek şöyle bir bomba haber. Dedi ki önümüzdeki günlerde önemli üç büyük kulüpten üst düzey bir yönetici ifadeye çağrılacak. Yani abi ne Ela Rümeysa Cebeci'ymiş yani, çok ciddiyim. Şok. Bu görüntüler en başta size söylediğim sızan görüntülerinde e, yazılanlara göre, iddialara göre Ela Rümeysa Cebeci bunları gizlice kayıt aldı deniyor. Yani o mu aldı, bir başkası mı aldı ama birileri almış. Görüntüler buzlu olarak servis edildi. Orada da bir erkek var, orada bir şampanya mı bir şey açıyor. Bir erkeğin sesi geliyor, küfürlü konuşuyor falan. E, bunlar böyle e, e, bir şey, e, farklı bir dinin e, ayin, e, ritüel müziğiyle ve sözleriyle e, çok e, yani böyle tavşan kızlar gibi diyeyim, anlarsınız, giyinip böyle bir şeyler. Böyle iğrenç, onlar buzlu ama o görüntülerdekilerin kimler olduğu tabii ki henüz bilinmiyor. Çok kötü. Yani şöyle söyleyeyim, yani Allah korusun. Gençler çok cahil. Bir takım insanlarla dostluk ve arkadaşlık edebilmek için e, bu tip ortamlara sürüklenebilirler. O yüzden diyorum çocuklarınıza lütfen dikkat edin ve onlara bir test yaptırın. Evet, Sevilay Yılman da Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk, Ela Rümeysa Cebeci için ifadeye çağrılacak demiş. Fenerbahçe, Galatasaray ve Beşiktaş'ın başına bela oldu bu demiş. Sevilay da bununla program yapıyor. Tabii Sevilay'a da programı yaparken işte bununla yapacaksın diyorlar. Ee, Sevilay da neye uğradığını şaşırdı <laughs> bu arada. Sevilay yani herhalde böyle bir e, o da bir travma yaşıyordur diye düşünüyorum. Ee, böyle asıl bomba üç büyük kulüpten acaba kimler çağrılacak? Bu iddialar doğruysa işin içine neler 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 giriyor. Evet, e, ya ben çok acı bir olay duydum. Konuyla belki alakası yok da önüme geldi söylüyorum. Çok tanınmış bir ailenin kızı, e, Türkiye'nin en zengin ailelerinden İzmirli Özgörkaya ailesinin kızı Leyla Mizrahi cumartesi sabahı İstanbul'da evinde ölü bulunuyor. otuz iki yaşında, altı ay önce anne olmuş ve gece kalp krizinde yatağından krizinden ölüyor. Çok üzüldüm. Ruhuna Fatiha okuyalım. Yani benimle aynı görüştedir, değildir. Hatta belki beni sevmiyordur, belki de seviyordur. Hiç önemli değil. Çok üzüldüm. İşte bakın bir anlık, ben size her zaman diyorum ki insanlara da hayret ediyorum. Bir anlık bir durum. Ee, bugün kendisi toprağa verildi.
E, öğlen e, namazına mütakip. Allah ailesine sabır versin, eşine sabır versin ve e, Leyla Mizrahi için de birer Fatiha okuyalım. Çok genç, Rabbim inşallah günahlarını, e, taksiratını gençliğine kefaret olarak kabul etsin diyelim. E, acının dini, dili, ırkı, vicdan, şeyi, e, mezhebi, rengi olmaz güzel kardeşim. Aynen böyle. Evet, gündeme devam ediyoruz. Evet, Ela Rümeysa Cebeci'nin e, iddiaya göre Deli Magazin'de bunu söyle yazmış. A Haber'in haberine göre o da yazmış. Ela Rümeysa Cebeci'nin beraber olduğu erkekleri kayda aldığı ortaya çıktı. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Şimdi e, çok şeye giriyoruz. Bırakın Ela Rümeysa Cebeci'yi. Genel olarak şimdi biliyorsunuz böyle evli erkeklerin e, bir aldatma maceraları vardır. Ben bu olayları çok duydum. E, şimdi karılarını aldatıyorlar. Özellikle kendilerinden çok gençlerle aldatıyorlar. Çünkü erkekler için eşi, evi, çocukları güvenli bir limandır. Diğer tarafta da bir macera arar ruhları. Bu macerada da ne yaparlar? İşte genç, değil mi? Daha güzel falan filan gibi. Fakat ben çoğu erkek arkadaşıma da bunu söylemişimdir. Genelde bu genç kızlarla birlikte oluyorsunuz ya, veya yetişkin kadın da olabilir. Siz tabii bunlarla bir ortamda birlikte oluyorsunuz. Yani erkekler bu konuda da çok rahatlar, çok tedbirsizler. <laughs> Kadınlar aldattığında çok daha tedbirliler. Ne yapıyorlar biliyor musunuz? Neticede ya sizi uyurken ya orada bir ses alıyorlar ve ondan sonra o kadar e, olay duydum ki böyle. Adam diyelim ayrılmak istiyor. Bunları işte seni topluma, hele itibarlı bir adamsa seni rezil ederim, sana bunu yaparım, şunu yaparım falan diye adamı tehdit edip ondan nemalanmaya devam ediyorlar. Ya da adamın huzurunu bozmak için bunu kullanıyorlar. Hani karısı bıraksın da işte bana kalsın falan gibilerinden. Bu olay sadece bu olayla alakalı değil ama genel olarak eşini aldatan erkeklerin çoğunluğu böyle bir saçmalığın içine bulaşıp ondan sonra bir de bunun kaosuyla uğraşıyorlar. Bunu da burada ayrıca söyleyeyim. Bu maalesef sadece Ela Rümeysa'ya değil, e, e, genel olarak bu e, piyasada çoğu erkeğin başına gelen şey. Anlatabiliyor muyum? Onun işte e, çok özür diliyorum yani o ilişkiyi yaşadıktan sonra uyurkenki görüntüsünü alıyor. Tabii yeter artar bile yani iki tane fotoğraf olay, yani montaj diyemez, video diyemez, anlatabiliyor muyum? Zaten o WhatsApp yazışmaları falan hak getire. Sonra ne oluyor? Erkekler yakalandığı zaman çifte kriz. E bir şekilde karısı da duyuyor bunu. Eşi de duyuyor. Öbür taraftan o falan, böyle en güzeli kimse kimseyi aldatmasın kardeşim. Anlatabiliyor muyum? Aldatmasın. Evet.
Cihan Şenözlü, Hürriyet Gazetesi yazarıydı. E, söylenenlere ve iddialara göre işte e, Hürriyet Gazetesi'nde, gazetesinin işte sahibinin annesi galiba, Demirörenlerden biri, işte çok güzel fal bakıyor dediler, falları çıkıyor diye de almış bunu, köşe yazarı yapmış. Hürriyet gibi gazetelerde bu tiplere köşe yazarlığı veriliyor. Bak, yetenekli insanlara bir şey demiyorum ama bu tip biliyorsunuz paylaşımlarını görün, bir şaşalı hayat zaten tercihleri bakımından da hani böyle erkek ve kadın arasında sıkışmış bir durumda. Böyle biriyi Kulba, Kul, Hürriyet gazetesinde köşe yazarı yapıyorlar. Orada yetenekliler, hep söyledim, dilimde tüy bitti, bir daha söyleyeyim. Yetenekliler de kenarda sıra bekliyorlar. Evet. Bu arada dün de bazı ünlüler gözaltına alınmıştı. Gizem Türedi yurt dışı yasağı şeklinde adli kontrol uygulanarak serbest bırakıldı. Dün tutuklananlar Cihan Şenözlü, bu Hürriyet gazetesi yazarı, İsmail Ahmet Akçay, Eser Gökhan, Mehmet Ali Gül, Yiğit Mecit ve Mehmet Güçlü tutuklanarak cezaevine konuldu. Şimdi bunlar sadece e, kullanıcılıktan değil, temin, yer temin etmek, yönlendirmek falan filan ama asıl işte e, Sercan dedikleri onunla patladı olay. Bu e, direkt satıcı değil, bu işte yönlendirme, bulma, yer bulma, tavsiye etme, bunlarla. Bunlar da yani bunların içinde bak temin etme, bu satıcılık çok farklı bir şey. Bunların üzerinden takip edilerek gidiliyor. Böyle de bir durum var. Ee, şimdi bu olaylara baktığınızda tekrar dönüyoruz, dolaşıyoruz. Tekrar ediyorum. Lütfen çocuklarınızın, lütfen çocuklarınızın hissettirmeden hani ben başka bir tahlile götürüyorum, gel bir check-up yaptıracağız diyerekten kanlarına bir baktırın. Özellikle ergen. Çünkü gerçekten yani artık o kadar normalleştirdiler ki, o kadar normalleştirdiler ki yani ve gençler de zaten cahil yaşı itibariyle hani dışlanmamak için, o ortamdan kopmamak için bu tip şeylere bulaştırılmış olabilirler. Daha kötüsü de bunların üzerinden menfaat sağlanmış olabilir. Evet. Bu arada bir olay size daha. Yeni Şafak'ın haberine göre, ki ben bunlardan size çok söz ediyorum, İstanbul'da ortaya çıkartılan çete üniversiteli kızları gece kulüplerine yönlendiriyor. Çete üyeleri kızları e, gösterici olarak kullanıyor. E, iki alkol ücretsiz ve yaklaşık bin lira gecesini ödeme yapıyor. Bu kızların görevi bu gece kulüplerine gidip oradan paylaşımlar yapmak ve o paylaşımları gören erkekler, aa burada çok özür diliyorum, piyasa var, hep kız var, kız çoğunlukta, hadi oraya gidelim. Çünkü maalesef bu paylaşılan ve modernlik diye bize sunulan şeylerin içinde maalesef ki neler var? İşte gecelik ilişki, hatta çok özür dilerim hani fuck buddy diye bir şey var ya, bir manken Didem Soydan'dı galiba işte böyle gecelik bir şeyini anlat, anlatmıştı, sizinle paylaştım. Giyinmiş, süslenmiş bir çocukla bakışmış da çocuk çok çekingenmiş de gecesi berbat olmuş da falan filan. Böyle şeyler anlatabiliyor muyum? O kadar medeniyet, modernlik diye gençlere yapıldı ki şimdi burada iki tehlike var. Bir, genç kızlar geceliği bin liraya hem orada alkol oluyor, gece hayatına onlar da alışıyor ve oraya netice itibariyle onlar varken erkekler geliyor. Bir kere en önemlisi kendi bedensel ve ruhsal sağlıkları için orada gündelik ilişkiler yaşayabilirler. Ya da orada daha farklı tehlike ve daha farklı çirkinliklerin içine itilebilirler. İşte bak bu olaylar kimse durup dururken olmuyor. Yani çocuklarınız da bunların içine bir şekilde çekilebilir. Yani bizim zamanımızda bu kadar açık değildi her şey ama emin olun bizlerin de direkten döndüğü zamanlar olmuştur. Ne yapıyorsun? Ulan diyorum bir anormallik var, buradan gideyim. E şimdi bilemiyorsun ki yani Mehmet Akif Ersoy gibi bir karaktere e, hatta e, yani çok ciddiyim yani insan inanamıyor. Hiçbirine inanamıyor. Ha tamam, ünlülerin bu yasaklı madde kullanımına alıştık. Tarkan da zamanında gitti ama daha da zengin oldu. Bunlar ve gençler diyor ki abi diyor ne var diyor bunlar zengin, zengin falan olduğum zaman sorun yok mantalitesi işledi. Şimdi işte başa döneyim, bu operasyonla bu uyuşturucu batağının sadece geçim darlığı çeken, kenar mahalle, fakir semtlerde fakir ihtiyaç sahibi insanların çocuklarına bulaşmadığını, para ve şöhretin ve gücün nasıl insanları kendinden geçirdiğinin de bir örneği olarak yüzümüze böyle pat diye anlatabiliyor muyum? Patlaması lazım. Evet. Bu lütfen kızlarınızın bir de yurtlara saat yirmi, ben de diyorum kızlar niye? Hani tabii hepsi bunun için değil de kızlar böyle daha özgür olmak istiyor. yirmi üçten sonra eylem yaptılar ya, geçen anlattım size. yirmi üçten sonra niye ailenize haber veriyorsunuz? Ha işte bunlar için haber veriyorlar. yirmi üçten sonra ailenize. Zaten her şey gece yirmi üçten sonra sabaha karşı oluyor. Gündüz olmuyor çoğunluk. yüzde beş gündüz oluyorsa yüzde doksan beş gece oluyor. Niye veriliyormuş acaba haber ailenize? İşte bu tip ortamlarda gecede bin lira para kazanacaksınız diye bütün değerlerinizi sizin yok ediyorlar. Bir de otomatik olarak o ortamda alkol, yasaklı madde, işte e, her şey var. Yani sizi bir fuhuş bataklığına dahi. Ben de burada bak her şeyi söylemeye, Facebook'ta hala bana yaptırım uyguluyorlar. Yani millet neler paylaşıyor yok. Bizim gibi doğru insanları da böyle ne yapıyorlar? Her taraftan engelleniyorsun. Bu sebeple YouTube'la da alakalı lütfen rica ediyorum. Linkimi bol bol paylaşın. Lütfen bol bol yorum yapın. Sürekli izleyin. İzlenmem artması lazım.
Benim daha yüz elli iki bin takipçim var. Aa, bu tiplerin milyon takipçisi var. Veya karşı mahallenin sol zihniyetin takip eden çok daha fazla. Ben niye birinci sıraya gidemiyorum ya? Biraz da bak yani böyle bir durum var. İnsanlar inançtan, duadan uzaklaştı. Böyle oldu. Bak şimdi bir tane çift lokantaya gidiyorlar. Çocuk güya kıza şaka yapıyor. Bak diyor yiyeceğiz diyor ve diyor e, hesabı ödemeden kalkacağız. Nasıl yani diyor, kız önce şaşırıyor, işte diyor paramız yok, paramız yok niye getirdin diyor. Sonra çocuk diyor ki ne olacak diyor. Nasıl gideceğiz diyor. Önce sen gidersin sonra ben. Anlarlar o zaman diyor biz burada mahsusdan kavga edelim. Sen çıngar çıkar, sen koş ben senin arkandan geliyormuş gibi yapalım. Kız da o zaman tıka basa yiyelim. Bak bu bir hırsızlık, bu bir dolandırıcılık. Yani ha gitmişin adamın tezgahından mal çalmışın hırsızlık ya da yiyip gitmişin aynı şey. Fakat şakayla birlikte bunu yapabiliyorlar. Yani çocuk belki şaka yapıyor ama kız bunu kabulleniyor ve bunu paylaşıyorlar. Şimdi namaz kılarken size söyledim ya onu. Hani o kızın dediği gibi ben sildim ama hala dönüyor. Hani namaz kılarken ölen insan e, taklidini yapıp dalga geçen TikTok'ta kız bana ulaştı. İşte yaptığımız hatanın farkındayız. Bunun buralara gideceğini düşünemedik. Zaten sorun bu. Çünkü bunu düşünecek şuur verilmemiş, inanç verilmemiş, edep verilmemiş. Bu kız da şimdi. Bir de bunu paylaşmışlar. Hiç mi utanmıyorsunuz? Yaptığınız şey birinci derecede dolandırıcılık, ikinci derecede hırsızlık. Ama işte bak Allah'tan korkmaz, kuldan utanmaz. Bunu şaka yollu yaparsa sanki sorun yok. Sanki haram değil, sanki günah değil, sanki şu, şu suç değil. İşte bu şuursuzluktaki gençlere siz her türlü zehiri zerk eder, her türlü kötü yere de çok kolay yönlendirebilirsiniz değerli dostlar. Yani bu arada Tuğba ikinci üstünden geçeyim. Bir merhabası var ya, saygı da duyuyor bana da tabii hayatını tasvip etmiyorum. Demiş ki Tuğba ikinci Türk, Türk basınına isyan etmiş. Biz yapınca her yere teşhir etti diye oluyor. Elin gavuru yapınca alkış. Ya kardeşim neden isyan ediyor acaba? Çünkü burası yüzde doksan dokuzu Müslüman olan bir ülke. Bu bizim kültürümüze ters. Biz o yüzden kendimize isyan ediyoruz. O zaman çok istiyorsanız gidin yurt dışında bunu yapın. Onların inanışında da bu yok da onların kültürü kaldırıyor. Bizimki kaldırmıyor. Çünkü onlar da aslında e, Hristiyanlıkta ve Musevilikte de kadının tesettürü var. Rahibelere baktın mı görürsün. O koyu Yahudilerin kıyafetine baktın mı görürsün. Yahudilerin Ve rahiplerin kıyafetine bak, bizim İsmail Ağa'da giyinen işte onların farklı bir türü. Yani her inanışta aslında tesettür var ama onların kültürü bunu benimsemiş. Ama bizim kültürümüzde böyle bir şey değil, dinimizde de olmadığı için ve insanlar yüzde doksan dokuz Müslüman olduğu için, ibadetlerini yapmasa da Allah'a inançları sağlam olduğu için bunun ayrıca bunun sosyolojik olarak, toplumsal olarak yanlış olduğunu düşündüğü için isyan ediyor. Tuğba ikinci de herhalde şey yapmak oluyor. Ee, şu. Ha şu Özlem Öz'ü de geç, e, söyleyeyim de geçeyim. Özlem Öz'e ilk defa katıldım. Çünkü küçük oğlu ablasının oyuncaklarıyla oynuyormuş. Kendisi ve eşi buna müsaade etmiyormuş. Çocukluktan yönlendirme. Ege'de ablalarının oyuncaklarıyla oynuyor, istemiyorum diyor. Evet, çok doğru. Bu ki ilk defa iyi öldür hakkını yeme. E, katılıyorum kendisinin bu sözlerine. Evet değerli dostlar. Bugünlük bu kadar ama gündem devam ediyor. E, videolarımı izlemeye, paylaşmaya, beğenmeye, artı bol bol yorum yapmaya devam edin. Lütfen. Çünkü vallahi billahi yoruldum. <laughs> Sizin destekleriniz en önemli güç bizim için. Evet. Tekrar edeyim, artık Twitter'da her gün yazacağım. Sosyal medyaya on altı yaş altına yasak gelmesi lazım. Buradan Sayın Cumhurbaşkanımız başta olmak üzere Sayın Devlet Bahçeli ve siyasi parti gözetmeksizin bütün parti liderlerine sesleniyorum. Lütfen meclise birisi yasa tasarısı versin ve on altı yaşın altına ee, sosyal medya yasağı gelsin. Yoksa bu çocukların hepsi değil ama çoğunluğu ziyan olacak. Evet, bir sonraki bölümde gündem masasında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.